Herkese merhaba. Operatör Doktor Necip Fazıl Aras ben. Çocuk cerrahisi uzmanıyım. Sizlerle bu kanalda çocuk cerrahisine dair merak ettiklerinizi konuşmaktayız. Bugün de yine merak edilen bir konuyla karşınızdayım. Frenulum linguale nedir? Dil bağı, dil altı bağı ya da dil bitikliği olarak bilinen bir durum. Bu nasıl fark edilir? Genelde ailelerimiz çocuk ağlarken dilinin altında bunu görüyorlar. Görerek gelen çok oluyor. Ama bazen de şu şikayetlerle gelen oluyor. Özellikle bebeklik çağında annenin memesini emerken çok çabuk yorulma, yorulup memeyi bırakma ya da nefes nefese kalma, kan ter içinde kalma, çok terleme ya da annenin sütünde bir azalma fark edilmesi. Bu tarz durumlarda acaba dil altı bağı var mı diye bize yönlendiriliyor genelde bebişler. Eğer bebeklik çağında bu tarz şikayetler olmadı, çocuğun kilo alımı iyi, annesine emmesi iyi, bu genelde sıkıntılı bir durum değildir. Dilin altındaki bağ dilin ucuna kadar yapışmıyordur. Ama bu tarz dil bağları bazen çocuk 4-5 yaşına geldiğinde dilin damağı, daha doğrusu ön dişlerin, üst ön dişlerin arkasına vurdurulmasını gerektiren harflerde, hangi harfler? D, L, R, T gibi harfleri çıkarmada bir zorluk, pelteklik gibi şikayetlerle bize getirilebiliyorlar. O yüzden bebeklik çağında fark ettiğimiz zaman genelde annenin sütünde azalma ya da emmede zorlama gibi bir şikayet yoksa bile ileride bu tarz bir durum olabilir ihtimaliyle kesmeyi yeğliyoruz. Neden böyle bir şikayet olmadan bunu beklemeden kesiyoruz? Çünkü çocuk büyüdükçe dil altı bağı daha da kalınlaşıyor, damarlanması artıyor ve lokal anesteziyle muayenehane ortamında bunu kesmek zor hale gelebiliyor. Evet, tedavisi nasıl? Bunu lokal anesteziyle kesmek tedavisi. Dilin altına bir uyuşturucu sprey sıkıyoruz ve birkaç dakika bekledikten sonra dil altındaki bağı kesiyoruz ve 5-10 dakika kadar muayenehanemize gözlemledikten sonra da eve gönderiyoruz. Kesim yaptıktan sonra çocuk normal hayatına hemen devam ediyor. Annesine emmeye devam ediyor. Herhangi bir kısıtlaması olmuyor. Ufak tefek huzursuzluk, ağrı olabiliyor. O yüzden bir ağrı kesici öneriyoruz o gün. Onun dışında ağza sıktığımız o spreyin tadı biraz kötü. Ben kendim de denedim. Ne kadar sürede uyuşturuyor diye emin olmak için. Biraz kötü bir tadı var ve çocuğun ağzının tadı biraz bozuk olabiliyor ve ilk gün biraz beslenmede, anneye emmede reddetme gibi bir problem olabiliyor. O zaman da kaşıkla ya da biberonla beslemeyi deneyin diyoruz. Ama çoğu aile genelde ertesi gün hiçbir şikayet olmadan hayatına devam ediyor. Dil altı bağı bu şekilde. Yine merak ettiğiniz, kafanıza takılan bir şeyler olursa yorumlarda bana sorabilirsiniz. Her zaman bana WhatsApp'tan da Instagram'dan da ulaşabiliyorsunuz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.